Oley! <laughs> Bravo size. Biraz daha hızlı. Çok güzel.
Benim boyum ona yetişmiyor.
Oley! Arya sağlam tut.
Bir kere buna bineceğim.
Yere, yere değ, değ, değsin ayaklarınız, yere değsin. Zıplayın böyle. Kanguru gibi zıplayın. Evet, çok güzel. Oley! Wow! <laughs> Döndürelim biraz. Hem dönün hem zıplayın. Hadi. Çok güzel. Çok eğlenceli. Bravo size. İkiniz mi bineceksiniz? Tamam. Biraz ara verin isterseniz, ablalar binsin. Hadi Arya gel, biraz ablalar binsin. Biz de başka bir şeylere, iplere, bir şeylere binelim, halatlara. Hadi.